Bu yardım videomuzda kullanıcı tanımlama, güncelleme ve yetkilendirme işlemleri anlatılacaktır. Bu ekranlar EBYS yetkililerince kullanılabilecek ekranlardır. Her yetkili yetkisi dahilinde olan birimlerde görevli kullanıcıları tanımlayıp yetkilendirebileceklerdir. Ekranın sağ üst köşesinde bulunan ikonlardan yönetim ikonuna tıklanarak kullanıcılar sekmesi seçilmelidir. Açılan kullanıcılar ekranında kullanıcı bilgilerini ve yetkilerini düzenleyebilir veya yeni kullanıcı ekleyebiliriz. TC kimlik numarası, kullanıcı adı, adı, soyadı ve imza cümlesi ile arama bölümünü kullanarak ilgili kullanıcımızı arayabiliriz. Birim hiyerarşisi alanından seçilen birimlerde bulunan kullanıcıları ekranın sağında listeleyebiliriz. Listelenen kullanıcıların üzerinde bulunan kayıt düzenle butonu ile kullanıcı bilgilerinde düzenleme yapabilir. Kullanıcı birim yetkileri butonuna basarak kullanıcı yetkilerini düzenleyebilir ya da yetki tarihçesi butonuna basarak kullanıcı üzerinde yapılmış olan tüm işlemleri görüntüleyebiliriz. Ekranın sağında yer alan veya birim üzerinde yer alan yeni kullanıcı ekle butonuna basarak yeni bir kullanıcı ekleyebiliriz. Açılan ekranda kullanıcıya ait TC kimlik numarası girilerek Mernis'ten sorgulama yapmanız gerekmektedir. Arama işlemi başarılı ise ad soyad alanı, kullanıcıya sağlık.gov.tr uzantılı mail adresi alınmış ise kullanıcı adı ve e-posta alanı otomatik olarak dolu gelecektir. İsterseniz kullanıcıya ait cep telefonu bilgisini girebiliriz. Birim üzerinde yer alan yeni kullanıcı ekle butonu ile tanımlama ekranı açılmış ise birim alanı otomatik olarak dolu gelecektir. Ekranın sağında bulunan yeni kullanıcı ekle butonu ile ekrana girilmiş ise birim bilgisini biz girmeliyiz. Ardından kullanıcıya imza cümlesi belirlememiz gerekmektedir. Akademik ünvan alanına kullanıcının varsa akademik ünvan bilgisini girmeliyiz.
Ekran ilk açılışta aktif olarak görüntülenecektir. İsterseniz pasif hale getirebilirsiniz. Tüm alanları doldurup Kaydet butonuna basarak kullanıcı tanımlama işlemini bitirmiş oluruz. Kullanıcımızı tanımladıktan sonra yetkilendirme yapmamız gerekmektedir. Tanımlamış olduğumuz kullanıcıya tanımlanan birim adına standart kullanıcı rolü sistem üzerinde otomatik olarak verilecektir. Bu rol dışında kullanıcıya ekstra bir yetki, yetki grubu veya rol verilecek ise kullanıcı birim yetkileri butonuna basılarak ilgili ekrana giriş yapılır. Açılan ekranda öncelikle hangi birim adına yetki verilecek ise o birimi belirlemeliyiz. Ardından belirlenen birime yetki seçimi alanından yetki türü belirlememiz gerekmektedir. Yetki türlerimiz rol, yetki ve yetki grubudur. İsterseniz yetki ara alanından aradığınız rolü daha hızlı bulabilir, İsterseniz roller listesinden aradığınız rolü bularak çift tıklama ile seçilen birimdeki yetkiler alanına atabiliriz. Seçmiş olduğumuz rol içerisinde kullanıcının yapmasını istemediğiniz bir yetki var ise yetki türünü yetki olarak işaretleyip istenmeyen yetkiyi bulup çift tıklama ile seçili yetkiler alanına atıp artı butonunu eksi hale getirerek bu yetkiyi vermiş olduğumuz rol içerisinden almış oluruz. İsterseniz çift tıklama ile tamamen silebilirsiniz. Gerekli yetki düzenlememizi yaptıktan sonra işlemi kaydetmek için kaydet butonuna basmamız gerekmektedir. Böylelikle kullanıcı tanımlama, güncelleme ve yetkilendirme işlemimizi tamamlamış oluruz.